Bugün yeni birkaç bir şey aldım. Bir de kıyafet kargom geldi. Hem aldıklarıma bakalım hem de kargoma bakalım. Gelir gelmez <laughs> video çekiyorum eve. Şunları bir çıkartayım. Beni yolla, İsterse dönsün sonra. Şimdi poşetlerin bu kadar büyük olduğuna bakmayın. Le Benjamins'ten sadece iki tane ürün aldım. Biri çanta, biri hırka. Hırkayı şimdi giyeceğim. Heveslendim. Şurası da birazcık dağınık ama bakmıyoruz. Grimsi bir hırkam hiç yoktu. Normalde bu beyaz olarak geçiyor. Grisi de vardı. Grisi bu üzerimdeki gibi daha yoğundu. Desenler gri. O yüzden beyaz gri. Anladınız. Bence duruşu çok güzel. Zaten aldıktan sonra duruşuna kötü dersem herhalde psikolojim bozulurdu. Çantam. Şimdi her şeyden önce inanacak mısınız bilmiyorum ama düz siyah bütün kombinlerimde giyebileceğim bir çantam yoktu. Blazer giydiğim günde de takabileyim, eşofman giydiğim günde de takabileyim tarzında bir çanta arıyorum. Çünkü daha hesaplı oluyor benim için yani. Böyle söylediğime bakmayın. Elime para geçti mi bunu harca fütursuzca harcıyorum. Bunu çıkartıyorum ama bununla muhafaza etmek gerekiyormuş. Yoksa sapı ilerleyen vakitlerde yana, sola, sağa kayabiliyormuş. Ben bu çantaları ilk gördüğümde çok hoşlanmamıştım. Sebebi de çok kartonsu durmalarıydı. Ama daha sonrasında göre göre bu görüntü hoşuma gitmeye başladı. Bence duruşu güzel. Neyse. Aldım artık. Kargom da Barbarian'dan. Umarım yanlış okumuyorumdur. Çok utanırım. Elimde şu kaldı sadece. Şöyle iki tane poşet. Şöyle iki tane poşet çıktı içinden. Bir poşetin içerisinde bir şey çıkacak zannettim de bayağı bir şey çıktı. Bunlar muhtemelen takım. Bunu gördüğümde bayılmıştım. Size hemen modelini anlatacağım şimdi. Şu anki kombinimle bile bence güzel oldu. Ve böyle bunun takımı olaraktan İspanyol paça aynı renk bir taytımız var. Sonracığıma. Ben böyle vücuda yapışan hırkaları seviyorum ya. Bu şekilde duruyor. Bunun takımı da az önceki gibi İspanyol paça. Arkasında da Barbarian yazıyor. Takım olan şeyleri o kadar seviyorum ki sebebini de söyleyeyim hemen. Kombin yapmakla uğraşmamak. Bunu da çok beğendim. Bunun arkası daha göze çarpıcı. Bugün aldıklarım ve kargo açılımım bu kadardı. Keşke böyle daha on yirmi tane açsaydık ama işte bugün elimizden bu geldi. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.